Merhaba arkadaşlar, on beş Temmuz Cumartesi iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat on sekiz otuzda İsveç Allsvenskan'da Häcken evinde Bromma'yı konuk ediyor. Häcken'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda A I K iki bir yenmiş, iki ikilik skorla Norrköping'le berabere kalmıştı. Mjällby'yi üç sıfır, Varberg'i iki sıfır, Göteborg ise dört sıfır mağlup etmişti Häcken. Bromma'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Degerfors'a iki bir, A I K iki sıfır, Hammarby'ye iki bir mağlup olmuş. Norrköping'i iki sıfır yenmiş, Sirius'a ise kendi evinde iki bir mağlup olmuştu Bromma. Häcken'le Bromma arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans ve bir buçuk üst combo. Saat sıfır birde Arjantin Liga Professional'da Sarmiento Junin evinde Vélez Sarsfield'ı konuk ediyor. Sarmiento Junin'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Platense'ye bir sıfır, Talleres Cordoba'ya bir sıfır, Boca Juniors'a iki sıfır mağlup olmuş. Atletico Tucuman'ı dört bir yenip Independiente'ye iki sıfır deplasmanda mağlup olmuştu Sarmiento Junin. Vélez Sarsfield'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Godoy Cruz'da bir bir berabere kalmış. Lanús'u bir sıfır, Arsenal Sarandi'yi bir sıfır yenmiş, Tigre'ye iki bir, Racing Club'a ise iki bir mağlup olmuştu Vélez Sarsfield. Sarmiento Junin ile Vélez Sarsfield arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı bir buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.